Bir parça adil olabilseydin bugün bu durumda olmazdım ben. Yemin ederim seni hayatım boyunca affetmeyeceğim. Yaz bunu bir yere.
Böyle söyleme kızım, sen benim evladımsın. Annene kıyamazsın sen.
Söyle, nerede bu?
Ne nerede? Paradan mı bahsediyorsun?
Evet, işte parayı buraya saklamıştın demek ha?
Bak bak Sonya, orada sadece yüz bin var. O da birikmiş borçlarımızı ödemek için.
Bu paranın bir kuruşunu bile vermem anne, unut bunu. Yoksa yemin ederim ne yaptığını Zülfü'ye anlatırım, sonrasını da sen düşünürsün. Sen var ya anne, cadısın sen, cadı. Kendi çocuğunun mutluluğunu çalan, kendi çocuklarının kanını emen bir cadı. Busun sen. Ben o Timur'un karısı olmak istiyordum. Ama sen, sen ne yaptın? Felak'ı üç beş bin rupi için onunla evlendirdin. Üç beş bin rupi. Ama ben, ben buna izin vermem. Bu işi bozacağım. Göreceksin anne. En kısa zamanda bu işi bozacağım.
Çünkü aksi halde Süheyl, küçük kardeşinle karın arasında seçim yapmak zorunda kalırsın.
Bu saatte Nesrin teyze. Hayırdır inşallah. Alo, selamun aleyküm teyze. Ne oldu, iyisin değil mi teyze?
Evet oğlum, ben iyiyim. Seni bu geç saatte arayarak endişelendirdiğim için özür dilerim. Ama ne yapayım, sabahı bekleyecek durumda değildim. O yüzden arayayım dedim.
Ne oldu teyze, anlat lütfen.
Oğlum, sen neden hala uyanıksın? Her şey yolunda mı?
Evet evet, Timur biraz geç geldi o yüzden.
Peki ya Felak? Demek istediğim o iyi değil mi?
Evet evet, o da iyi.
Felak evde yani değil mi?
Evet teyze, evet. Felak evde. Söyle bana, sen neden endişelisin?
Aa, biliyorum oğlum, bu tabii karı koca arasında bir mesele. Benim soru sorma hakkım yok. Ama mümkünse söyle bana oğlum. Sonya'yla kavga mı ettin sen?
Kavga mı? Sonya'yla mı? Hayır teyze.
Ama akşam eve döndüğünde çok sinirliydi. Ben de çok korktum, kavga ettiğinizi düşündüm. Bana öyle şeyler dedi ki ben...
Ne teyze?
Oğlum önce sen söyle bana. Siz kavga mı ettiniz?
Önemli bir şey değil teyze. Sonya benden yeni bir araba istedi. Ben de ona bir süre beklemesini söyledim. Başka bir şey yok teyze.
Affet onu oğlum. Benim zavallı Sonya'm çok hassas biridir. Ufacık şeylere bile sinirlenir. Öfkesini asla içinde tutamaz. Zavallının bu kadar hassas bir yapısı var. Oğlum, sen ona olabildiğince sevgiyle yaklaş. Ufak tefek kusurlarını görmezden gel. Sabah uyanınca ne yapar hiç bilmiyorum.
Merak etme, sabah erkenden gelip onunla konuşurum teyze.
Kiminle konuşuyorsun sen?
Ha?
E, sen sen neden uyandın ki Kinza? Ben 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 de içeri geliyordum.
Ben de bunu soruyorum. Uyuyor olmandan istifade edip gecenin bu vakti kiminle konuşuyordun sen?
E, e, Allah aşkına neyin var senin? Uyuyor olmandan istifade etmek de ne demek?
O zaman kiminle konuştuğunu söyle bana.
E, e, avukatla konuştum.
Öyle mi? Ver bakayım şunu.
Havaalanından aradı Kinza. Önemli bir durum için acil yurt dışına gitmesi gerek. Bunu haber verdi.
Hı, şaşırdım. Dün konuştuğumda bana böyle bir şey söylememişti.
Dün böyle bir konu yoktu çünkü. E, eniştesini acil e, ameliyata alacaklarmış. Onun da kardeşinin yanında olması gerekiyormuş. Belgeleri de döner dönmez hazır edeceğini söyledi bana.
Ne zaman dönecekmiş?
Bunu sormadım. Çünkü sesi endişeliydi. İşle ilgili soru sormak doğru olmaz diye düşündüm.
Ona her ay dünyanın parasını veriyoruz. İşimizi görmekle bize iyilik ettiğini düşünmesin. Kimseye fazla yüz vermenin gereği yok. Sorumluluklarının ne zaman farkına varacaksın? Bunu nereye kadar hatırlatmak zorundayım? Her şey yakında bize geçmiş olacak ona göre. Sakın bir hata yapma. Timur gittikten sonra işi mahvetmeye kalkma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.